Korkma oğlum, korkma, kimse almıyor. Cingöz gel, konuş. Yeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi yukarı mahalleye gideceğim. Onlara şu salamları götüreceğim. Dün bizim kedilere zaten aynen bu şekilde bir salam vermiştim. Tabii yine kıyamadım, biraz önlerine attım. Biraz bizim Arthur'a tavuk getirdim. O biraz bu ara bir şey yemiyor, verdim. Ona da bir şurup murup yapacağım. İlaçlarımı falan aldım. Az bir şey de kuru mama aldım arkadaşlar. Şöyle duruma göre serpeceğim yukarı mahallede. Hasta kedilerin yanına gideceğim şimdi, şu yavruların. Kenan abinin bahçesindeki. Onlar salam seviyorlar. Salam vereceğim. Safinaz'ın yavrularına Safinaz'a verdim. Salam verdim. Kalan tavuktan verdim. Mama verdim. Tek tabağa koydum. Karıştırdım. Yavrular yediler hepsi zaten. Karnını doyurdular. Safinaz da yedi. Biraz önce şöyle bir siyah beyaz kedi geldi arkadaşlar. Tabi buna göre biraz daha büyük bir kedi. Uzun tüylü, çok tatlıydı. İnsana da geliyor. Nereden geldi bilmiyorum. Çekemedim artık. Buraya geldi, pek durmadı. Üst tarafa gitti. Salamları almaya giderken tekrar bizim kapının önünde karşılaştık. Biraz verdim ona da. Bir avuç kadar fazla verdim, dedim yesin. Cingöz gel. Cingöz. Bizim yavruşlar ne yapıyorlar? Şey yatıyor şuraya bak, hep pislik ya şu yavrular. Zamanında ishal olmuşlardı. Şu inanılmaz kaçıyor arkadaşlar. Çita da biraz önce geldi. Biraz mama yemesi lazım. O bu ara pek bir şey yemiyor. Çok seçici. Salam da yemiyor. Vereceğim, yemeyecek biliyorum. Neyse biraz olmadı. Önüne bırakayım. Bu çok fena var ya. Acayip yani. Bizim yetişkin kedilere bile saldırmaya çalışıyor. <laughs> O derece. Şimdi biz buradan gidelim arkadaşlar. Burada çünkü lafı yine bayağı bir uzattık. Bahçede görüşürüz. Geldik arkadaşlar bahçeye. Salamlarını koydum. Bayağı bir acıkmışlar. Ben normale göre tabii bugün bir 4-5 saat geç geldim. Şu an saat kaç? Öğleden sonra 3. Normalde sabah geliyordum. Biraz işim vardı. Tıraş mıraş oldum. Banyoya girdim. Öyle daha kahvaltı mahvaltı derken biraz geciktim. Bahçede de oyalandım. Zaten geçen geldiğimde pek bir şey yememişlerdi. Şu an daha iyi oldu. En azından biraz acıksınlar. Salamlarını yesinler. Buna vermeyeceğim. Buna kuru mama döktüm şuraya. İleriye. Az bir şey yedi, peşimden koştu geldi. Hadi. Normalde kuru mama yiyordu. Şimdi salam verirsem olmaz. Kış. Yukarı mahalleye gideceğim. Ona ver buna ver derken hayvanlara bir şey götüremeyeceğim. Başka bir şey değil. Yolda Şaro peşime takıldı. Şu direğin orada. Şurada bir direk var hemen. Şu evin yanında. Biraz da ona verdim. Tabii az az veriyorum. Tadımlık verdim de. Bitmesin diye. Durumları iyi arkadaşlar bu arada. Bunun da kilosu yavaş yavaş yerine geliyor. Ağırlar yani, öyle durduğuna bakmayın. Elime aldığım zaman eti budu yerinde hepsinin. Kiloları iyi. Ya kız git buradan sen. Hadi. Hadi git. Hadi. Git, orada kuru mama döktüm. Başka zaman kuru mama yemek için can atıyorsun. Salamın kokusunu aldı ya.
Ha, şu arılar var ya. Bir türlü kurtulamadık şu arılardan arkadaşlar ya. Neyse, bir iki gündür sıcak ama yine böyle bir yaz havası var. Bugün de güzel. Şu yavrular toparlanana kadar, tamamen yani böyle bir kendine gelene kadar havaların sıcak geçmesi iyi yani, güzel. Birazdan yine bir göz tedavisi yapayım. Kulağı düzeliyor tabii, çok az böyle var mı yok mu onu bile anlamadım da o siyahlık zaten sağa sola toz moz sürtülmüş, krem mrem sürüyoruz ya arkadaşlar. Kantorondu mantorondu derken toprak moprak sürtünce toz oluyor. Kızım, ye kızım ye. <laughs> 3-5 tane yedi. Ona şurup içireceğim. Sarısına içirmiyorum arkadaşlar. Sarısının keyfi yerinde. Sarısı tamam da artık. Toparladı, iyileşti yani. Buna sadece biraz şurup içireceğiz. Yine vitamin mineralini alsın. Boş bırakmamak lazım. Yiyin oğlum hadi. Sarısı güzel yiyor ama. Kızım sen de ye. İsim takamadım bak hala. Vaktim olmuyor ki isim takayım. Kaldı öyle. Dedik manidar bir şeyler takalım bakalım hele. Elmalar. Ben de elma sevmiyorum arkadaşlar. Siz olsaydınız muhtemelen daldan alıp yemiştiniz şimdi. Ben sevmiyorum. Ben ceviz seviyorum. Cevizleri topladılar mı acaba? Şöyle bir bakayım. Sanki silkelemişler gibi. Evet, Kenan abi ve abisi silkelemişler belli. Ceviz meviz yok, göremiyorum ben. Onun dışında başka meyve var mı? Bu dut ağacı zaten. Bak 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 bak, poşeti yırtıyor. Kışt! Hıt! Kızım kusura bakma, git yukarıda kuru mama var. Kendi bölgende olur orada, hadi. Git orada ye. Onu da başka kediler yer, bak ortada kalırsın ha. Bizim bahçe dolu zaten aslında, gitse yer de. Yavrular fazla mama yemiyorlar. Yetişkinler genelde yiyor. <clears throat> Yavrular az bir şey yiyorlar öyle. Kalıyor hep. Lanet olsun, bu ara böyle biraz da taze ete, arılara bakın. İkisi alıp götürmeye çalışıyorlar salamı. Bunlar zaten altında bırakacaklar. Gelsin yesin bu. Bu sefer hak ettin kızım. Gelip yiyeceksin, merak etme. Bunlar mutlaka altında öyle de böyle bırakacaklar. Sarı biraz yiyor şu an sarman. Buradan da bu kadar görüntü yeter arkadaşlar. Dediğim gibi tedavilerini yapacağım. Hem siz de merak ediyorsanız görmüş oldunuz hayvanların son durumunu. Şimdi yukarı gideceğiz. O iki yavruyu çok merak ediyorum. Umarım iyilerdir yani. Zaten kardeşlerine araba çarptı zavallı. Ayaklarını kaybetti. İnşallah düzelir ayakları. Bir yuvası olur. Ne diyeyim bilmiyorum. Bu bölümü burada kapatalım. Orada tekrar devam ederiz. Şimdi yukarı mahalleye geçiyoruz.
Lan dur vereceğim. Dur lan dur. <laughs> Dur dur. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şuradaki bahçeye geldim. Geçen ablalar var ya patlıcan közleyen. Lan bırak. Etin kokusunu aldılar. Poşeti yere koydum. Telefonu elime aldım dedim. Çekim yapayım. Tam bu arada. Neyse ben bir serpeyim arkadaşlar. Tekrar izleyelim. Arkadaşlar şu var ya şu. Bakın. Poşetle birlikte aldı götürdü. İnanılmaz bırakmadı ki ben diğer kedilere vereyim. O tarafa gidecektim. Ne yaptıysam poşete sarıldı. Tırmalıyor bir de. Acayip hırsız. Hadi oğlum hadi in. Başka kediler yok mu ya? Hava sıcak. Ya lanet olsun şuna bak ya. Şunu yaptığı iş değil ya. Bırakmadı ki doğru düzgün şuraya bir serpeyim. O tarafa gidecektim daha yavru kedilere verecektim. Neyse olmadı biraz elle toplayayım. Tavuk da geldi diyor. Şuna bak şuna. Oğlum poşeti yiyeceksin lan sen. Önce siyahı poşete yapıştı şu. Sonra da bu. Tam bir hırsız. Onu çekemedim arkadaşlar. Çekseydim ne demek istediğimi anlardınız. Şöyle 1 metre havaya kalktı yani poşetle birlikte. Poşeti sallıyorum yukarı doğru çekiyorum dedim. Şu poşet yumuşak birlikte düşsün yere yok. Ne yaptıysam düşmüyor. Tavukcan sen de mi nasipleniyorsun? Ya git karınca ye, ne yiyorsan ye. Hadi. Kış. Sen git. Kış. Şunlar yesinler. Tala hep döktüler, mahvettiler. Ya lanet olsun ya. Neyse bu da bize tecrübe olsun. Bir dahakine çok dikkatli olayım. <laughs> Nasıl ses çıkarıyor miyav miyav. Lan gel buraya gel. Poşeti yiyor. Ulan. Sarman. Bir diğer tarafa gidelim arkadaşlar. Şu yavrulara bakmam lazım. Küçük iki yavruya. Poşeti açtım arkadaşlar. Zaten çoğunu yemiş. Birazını da önüne döktüm. Gel buraya gel. Hadi gel. Gel burada var. O ara prenses geldi. Birazını tekrar şurada poşete koydum. O iki yavruya ayırdım. Kuru mama da var zaten. Diğerlerine kuru mama vereceğiz. Hani 3-4 tane kedi karnını doyurur onu. Prenses. Her geldiğimde burada karşılaşıyoruz kızım. Ye ye hadi sen de ye. Bizim oraya gelir mi? Tabii. Gelir de. Karnın doyurursa gelmez. Ha ben çağırırsam gelir. Gel. Pis, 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 pis. Gel çabuk gel çabuk gel. Gel biraz daha ye. Çok burada.
Ya bu var ya tam hırsız ya. Geçen günkü bu muydu? Bu muydu acaba? Hangi sarısıydı? Şu yavrulara verdim ya. Salam veriyordum. Taciz ediyordu. Tutup çekmeye çalıştım. Tırnağını batırmıştı. Bunlar böyle kediler arkadaşlar. Bizim arkadaş da burada oturuyor yani. Arkadaşımın kardeşi. O dedi zaten bu sarılar dedi acayipler. Hırsızlar diyor, baş edemiyorum. Sürekli diyor öncelik alıyorlar. Bıkmışım diyor artık yani diğerlerine bir şey vereceğim diyor, saldırıyorlar. Ulan yeter yeter hepinize. Şunun gözüne bakalım bir. Aa, bunun gözünde iltihap var arkadaşlar. Ben birazdan bir tedavi edeyim. Yakalayabilirsek tabi. Önce şu yavruların yanına gideyim. Gel işte bir deneyelim şansımızı. Bir kedi daha geldi. Nasıl şey yapıyor yavru. Tırnağını batırmış. Hadi sen de ye hadi. Neyse kalan bunlar kızım, daha şansına küs. Sarılar fazlasıyla yediler zaten. Yavruların salamı burada arkadaşlar. Bunlar poşetteler. Yesinler. Var yani onlara yeter. Bunlara da artık kalan kuru mama bu kadar. Çünkü salam orada bayağı bir telef oldu. Biraz da dediğim gibi yolda verdim. Kuru mamayı bu sefer az getirdim dedim. Fazla yemezler. Ama maalesef şu salam muhabbeti yüzünden birazını getirip buraya dökecektim ya salamların. Telef oldu yani o yavru sarman kedi işi bozdu. Prenses de işi bozuyor. Normalde bizim oraya gelse karnını orada doyuracak. Burada bir boğaz daha fazla olmuş oluyor. Yani yavru kedi de yesin. Hadi in hadi. Onlara salama yanaştırmayacağım. Şu an farkında değiller. Farkında olmamaları çok iyi. Daha sonra gideyim de şu siyah kediyi yakalayabilirsem, yavru kediyi. Sanırım bu onların anneleriymiş herhalde. Beyaz bir kedi dedi çünkü Mehmet. Bunların anneleri için. Hadi. Onları ufaktan böyle bir kafalarına, yanına, enselerine doğru vurdum arkadaşlar. Merak etmeyin yani sert vurmuyorum. Yumuşak böyle iteliyorum. Yoksa salamlara dadanacaklardı. Şu yavrular bir yesin. Kızım sen aç kaldın, kusura bakma. Maalesef kuru mamaya da gelmiyor. Ya prenses sen var ya sen. Şunların şurubunu içireceğiz ikisinin.
Eğer o dediği beyaz kedi buysa başka beyaz kedi burada yok. Budur o zaman bunların anneleri. Geçen sene arkadaşlar bir tane doğum yapmış. Ona da araba çarpmış mı? Araba mı çarpmış dedi. Direkten atmaca mı dedi, saldırmış, ayağını kırmış, bir şeyler söyledi de tam anlamadım. Hayda. Bu da geliyor, gecikti. Sona kaldı prensesin dişi yavrusu. Hatta diğer yavrusu da yok. Lanet olsun. Hı, bu yavru da geldi. Neyse bir iki tane ağzına atsın. Burada da var daha. Şu bölgede. Şu yavru da güzel. Ya araba çarpan arkadaşlar şu renkti. O da kaliko kedisiydi, zavallı. Ayakları kırıldı işte. Ha sen git oraya. Çabuk hadi hadi hadi. 3-5 tane at ağzına. Kızım. Sen hiç o tarafa gitme. Sen o tarafa gitme. Sen o tarafa gitme. Ben burada arkadaşlar bir kapatayım. Bir kontrol edeyim şunları. Arkadaşlar gelmiyor. Ya prenses bir dur ya. Yavruların salamını verdim arkadaşlar. Şu iki küçük yavrunun. Şuruplarını da içirdik. Karınlarını doyurduk. Şu an köşedeler o salam verdiğim yerde. Kendilerini yalıyorlar. Peşime takılmadılar. Anneleri geldi. Yalnız bu arada anneleri o kedi değilmiş. Başka bir kediymiş. Gelince fark ettim. Şu bir çıksa buradan çok iyi olacak. Bu gözündeki şeyi biraz önce sanırım demek ki kendisini yaladı. Ufaktan bir şey vardı. Siz söyleyin. Gözleri görünmüyor işte. İltihap vardı. Biraz şapak sıvıktı. Şu bize göre sağ, gerçekte sol gözü. Onu temizlemiş ama bunun göz tedavisini yapsak çok iyi olacak arkadaşlar. Ele gelmiyor işte. Kızım. Gerçi kızım diyorum, erkek mi kızım belli değil. Oradan çıkar mı ki bu? Ha, çıkıyor. Yakalamaya deneyeyim bir bakayım, tırmalıyor mu? Bu muhtemelen <laughs> tırmalar, alışkın değildir. Pis, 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 pis. Prenses sen benimle birlikte gel. Toşo. Bir toşo da bu. Şunlar var ya şunlar. Tam bir fırlamalar ya şunlar. <laughs> Şu iki sarı kedi. Ulan! Yaramazlar. Arkadaşlar maalesef gelmiyor öyle. Abla da telefonla konuşuyor şurada. Dedim bir yardım isteyeyim, söyledim de o da bilmiyor diyor. Ele gelip gelmediğini bilmiyorum. Demek ki eline almıyor. Artık bir daha geldiğimizde bir dahakine şansımızı deneyeceğiz. Gözü çok kötü durumda değil zaten. Normal yani böyle. Kendi kendine de iyileşir. Ben dedim süreci hızlandıralım. Yani bir an önce tedavi edelim. Neyse artık bir dahakine direkt yiyecek vakti hemen burada böyle yakalayacağım, yapacağım. Başka türlü yapamayız çünkü. Prenses hadi biz gidelim kızım. Gel. Prenses siz peşime takılmayın. Bu anneleri değilmiş arkadaşlar. Anneleri geldi, orada başka kediymiş. Şimdi ben o tarafa doğru hiç gitmeyeceğim. Böyle oradan eve gideceğim. Biz de burada videomuzu sonlandıralım. 12-13 dakika dedik. Acaba kaç dakika oldu hiç bilmiyorum. <laughs> Neyse hadi maksimum 15-16 olsun. Ona göre kırpıp silerim bazı yerlerini. Peşime takılmayın.
Yarın bunlara bayağı bir bol, geçenki gibi bol getireyim kuru mamayı. Salamdan dolayı idareten getireyim dedim. Öyle bir an aldım geldim çünkü yoğundum yani, hangi birine ne getireyim şaştım kaldım. Unutuyor insan yani, ilaçlar bir taraftan, diğer yavrular bir taraftan, bahçedeki kediler bir taraftan. Prenses gel. Siz gelmeyin boşuna. Hadi gidin. Gidin, yarın size tavuk çorbası kalmaz ki. Akşam, gece daha doğrusu gece tavuk çorbası yapacağım. Tavuk çorbası vereceğiz. Arkadaşlar ben burada videoyu sonlandırıyorum. Kanala destek olmayı, videoları beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, bildirim zilini açmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, esen kalın. Prenses, kızım, hadi gidelim biz.